Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. Far Cry 4'ün ilk bakış videosuyla karşınızdayım. Ve Himalayalarda, Hindistan'da bir bölgedeyim arkadaşlar. Oyuna yeni başladım. Yeni aldım. Daha önceden oynamamıştım. Bir iki tane görev yaptım. Size spoiler vermemesi açısından dedim bir bakayım nedir ne değildir. Ayrıca birkaç bir şey açayım istedim. Fakat size şimdiden söyleyebilirim. Far Cry 4'ün daha fazla videosunu çekeceğim. Oyunu görmek, ben de görmek istiyorum. Çok güzel bir oyun. Özellikle Far Cry 3'ü ve eski Far Cry'ları da tabii dahil olmak üzere çok fazla oynamış bir oyuncu olarak merak ettiğim bir oyundu. Şöyle bir mekanları görelim. Teyzem kimden söylüyor? Buraya özgü bir şarkı herhalde. Zaten bu tip şeyleri çok duyacağız. Buraya özgü şeyleri, sesleri, müzikleri. Şöyle bir hareket edelim. Bakın haritayı göstereyim baştan. Haritamız bu. Daha hiçbir şey, herhangi bir yer açmadım. Bunların çoğunu açacağım. Özel bölümlerde çekeceğim ve sizden bir yardım isteyeyim. Ya co-op çekmeyi düşünüyorum. Aklımda var. Çünkü co-op da oynanabiliyor oyun. Hem hikaye modunu tek başınıza oynayabiliyorsunuz hem de bazı görevleri başka bir arkadaşınızla birlikte yapabiliyorsunuz. Bu co-op olarak bir de yan görevler bazında bazı özel bölümleri çekmek istiyorum. Belki de bir iki tane de free roam bölüm çıkarırım. Tabi sizden gelecek yorumları önemsiyorum. Sırf bu yüzden farklı farklı oyunları çekmeye çalışıyorum size. Gelecek geri dönüşler tarafında da videolarımı ona göre ağırlık vereceğim. Bir de arkadaşlar seri neden gelmiyor diye soruyorsunuz. Hemen onu söyleyeyim. Seri gelecek fakat yeni bir oyunda gelecek. Açıkçası mesela Far Cry 4'ün bir tam çözümünü lütfen beklemeyin. Ya zaten var. Bir de yorumlarınızı okudum. Olan şeyler üzerine, yani çok fazla olan şeyler üzerine yine bir de benden izlemek, ya ben olsam izlemem yani. Başkası da izlemek istemeyebilir. Şimdi bir tane yan göreve girdik. Şöyle uçarken oyunun hikayesini anlatayım biraz. Anladığım kadarıyla. Şimdi Far Cry 3'te 2012 yılıydı zannediyorum. Çıktığında gerçekten çok sevildi. Çok da oynandı. Ben de tabii çok oynadım. Orada bir Vaas diye bir karakterimiz vardı. Deli. Böyle kötü düşmanımız. Düşman karakterimiz diyeyim. Vardı. Ona benzer, çok benzer hatta bir karakter daha yaratmışlar. Amanın. Pagan Min adında. Evet. Okumuz var. Şöyle şu anda açılmış şeylerimiz tabii birçok şey kilitli. Bunların hepsini daha sonra size ileride göstereceğim. Pagan Min adında bir tane karakter diyordum. Şöyle okla ilerleyelim ya. Amanın.
Pagan Min adında bir karakter diyordum. Şu an sessiz ilerlemeye çalışıyorum da şu an bölgedeyim. Yani görev bölgesindeyim. Gördüğünüz gibi harita sol alt tarafta sarı bir bölge var. O bölgede bir şey gerçekleşecek. Onun altındaki yeşil zaten iki tane dolu olan sağlığım. Bir tane daha var. O üçüncüsü. Onu ben bir tane geliştirdim. Oyunun başında iki tane olarak geliyordu. Şimdi şuradan çıkabiliyor musun? Daha grapple'ımızı alamadık. Far Cry 3'e çok benziyor oyun. Lakin ışıklandırmalar ve grafikler özellikle bayağı iyileştirilmiş. Tabii mekan da farklı. Daha böyle sarp kayalar görüyoruz. Tabii bu kayaları görmemizin sebebi... Ya çıkamıyorum buradan. Yok, buradan çıkmamış. Pick up grapple diyor. Nereden? Pick up'acağız. Daha ilk defa grapple sallayacağım. Bak ha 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 ha. Kocaman burada duruyor. Ha evet, ilk grapple'ımızı atacağız. Yani atacağız, tırmanacağız bir dağcı edasıyla. Ne istiyorsun? Evet. Şöyle zıplaya zıplaya R2 ile yukarıya doğru çıkıyoruz. Yani sağ trigger tuşumuzla, tetik tuşumuzla yukarıya doğru çıkıyoruz. Öbür sol trigger tuşumuzla da aşağı inmemiz. Amanın kuşlar gerekiyor. Şimdi bir klasik olarak şu kırmızılar düşmanlarımız, bir de dostlarımız var. Golden Path adında bir gruba yardım ediyoruz. Yukarı mı çıkacağız? Arkadaş benim yükseklik korkum var da. Şimdi ne yapıyoruz? Sallıyor muyuz kendine? Oo. Güzel, güzel, güzel. Klasik loot sistemi devam ediyor. Şöyle search edelim istiyorsanız. Üzerinden çıkan şeyleri alıyoruz. Bunları satıyoruz. Tabii parası var oyunun. Kayrat. İlginç bir şekilde bu Kayrat parasının üstü adam Pagan Min buranın imparatoru gibi bir şey. Yani yöneticisi, kralı, her ne derseniz. Kendi resmiyle de para bile bastırmış. O kadar <laughs> megaloman, psikopat bir herif. Nereye sallayacağız? Evet, gösteriyor zaten oyun. Güzel. Bu konuda bize bir zorluk sağlanmamış. Ha. Evet, böyle yapıyoruz. Oo. Güzel. Şu sallanma efektleri gayet güzel yapılmış. Evet, şimdi ilk kulemizi ele geçireceğiz. Klasik Ubisoft oyunlarında olduğu gibi kule ele geçirme var. Bakın şuradan vurabilir miyim?
Oo, vurduk. Kule ele geçirme var. Kule ele geçirip etrafına böyle bakıyoruz. Assassin's Creed oyunlarında da vardır. Ubisoft'un klasik yaptığı bir şey. Kuleyi ele geçirip etrafında ne yan görevler varsa görüyor olacağız birazdan. Az çok biliyorsunuzdur. Zaten direkt Far Cry 3'ten, Far Cry 3'te de vardı aynı şekilde. Fakat kulelerin her birinin çıkışı farklıydı. Bu şekilde düşmanları işaretleyebiliyoruz ama şu an düşman gözükmediği için gösteremeyeceğim. Evet, şöyle yan öğeler var. Arıları işaretledim. Bir de bir şöyle bir şey bakalım da. Aman buradan değil, şöyle oyun tuşuna bakarak. Yetenek ağacımız var. Bir filler, bir de tiger'lar, yani kaplanlar var. İki şekilde ayırıyor yetenek ağacı. Tabii birbirlerine göre. Biri sağlık üzerine, biri de muhtemelen saldırma üzerinedir. Tam tahmin ettiğim gibi. Şu anda puanımız var mı? Göremiyorum ki. Mesela şundan yok diyor zaten. Nerede yazıyor puan acaba? Cost, sadece cost yazıyor. Yukarıda gayret puanımız var. Karma puanımız var. XP'miz var. Experience'ımız. Experience'ımız 600 olunca verecekmiş bir tane. Evet, gördüm şu anda. Onun yanında 79.000 olan paramız. Parayla silah ve silahları geliştirme de var aynı şekilde. Şimdi birazdan göreceğiz. Crafting'de de yine aynı şekilde Far Cry 3'te olduğu gibi arkadaşlar bize hayvanları avlattırıyor. Mesela şunda domuzmuş. 3 tane domuz yaptığımızda next up upgrade olacak. Loot bag, topladığımız eşyaları taşıdığımız çanta. Bu çanta büyüdükçe daha fazla şey toplayabileceğiz. Aynı şekilde cüzdanımız büyüdükçe daha fazla silah alabileceğiz. Hepsini yazıyor zaten. Özellikleri işte attığımız el bombalarını arttırmak için bunları falan hepsini geliştirmemiz lazım. Okları aynı şekilde yapmak için leopar derisi almamız lazım. Bu oyundaki, haritadaki bütün hayvanları avlamamız için bize bir şey veriyor. Yani nasıl diyeyim, avlamamıza yöneltiyor bizi. Bu açıkçası güzel bir şey. Far Cry 3'te de vardı. Aynen devam etmişler. Arttıkça da hayvanların zorluğu ve derilerin toplanabilmesi zorlaşıyor. Dolayısıyla oyunun o zorluk seviyesini iyi ayarlanmış. Şöyle şunu yapıyoruz da ben silahımı sadece satıcılardan değiştirebiliyorum galiba. Neyse, şimdilik okla ilerleyeceğiz. Sonra size silahları... Evet, ne diyor? Burası açarsan diyor, işte etraftaki az önce benim söylediğim şeye geldi. Şöyle silah, bir tane keleş alalım. Oku bırakalım. Evet, buradan propaganda yapıyor Pagan Min, ana karakterimiz. Onu, ana düşmanımız. Onu durdurmak adına onu kapatacağız ve bölgeyi açmış olacağız. Bakalım nasıl tırmanacağız yukarıya doğru.
Bu tırmanma kulelerinin de güzel tarafı genelde her biri birbirinden farklı oluyor. Aynı şekilde Far Cry 3'te de şu vardı. Şu halatlar zıplayabileceğiniz yer anlamına geliyor. Yani oyun size gösteriyor buradan ilerleyin diye. Bu da oynanış açısından açıkçası çok güzel bir şey. Çünkü saçma sapan şekilde aranmıyorsunuz. Şunları kırabiliyoruzdur muhtemelen. Hadi sen de kır. Yalnız oyun birçok dinamik bakımından çok fazla Far Cry 3'e benziyor. Yani ben hiç bilmeseydim oyunu bana şey deselerdi, tabi etraftaki Himalayalardan anlardım da. Far Cry 3'ün Allah ne yaptım ya, bak şimdi. Bak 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 bak. Hadi atla çocuğum, atla çocuğum. Hadi genç. Benim yükseklik korkum hakikaten var gerçek hayatta da. <laughs> Ama korkuların üstüne gitmek lazım. Sırf o yüzden yamaç paraşütü yaptım, bungee jumping yaptım ve 20'den fazla uçağa binmişimdir. <laughs> Korku demişken korku oyunları da çekeceğiz arkadaşlar. Az kaldı. Korku oyunları pek oynamam. Şöyle lootları da görelim. Şu şekilde parlayan şeyleri loot edebiliyoruz. İçinden para ve birkaç parça bir şey çıkıyor. Tabii onları da satabiliyoruz direkt. Şunu da alalım hemen. Kaçırmayalım. Loot'u severim. Bir şeyler toplamayı severim ki karakterimizi daha çok geliştirebileceğiz bu sayede. Evet. Klasik hareketi yapacağız. Ha, kırıyormuş. Eskiden böyle çıt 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 açıp dururdu Far Cry 3'te. Hatırlarsınız. Evet, bölgemizi görelim. Bakalım ne yan görevler varmış. Evet, burada bir köy varmış. Burada bir bölge varmış yine. Ele geçirilecek, yardım edilecek. Burada da bir tapınak gibi bir şey var. Zannediyorum hepsi kendine özel görevleriyle şey ve bölgeyi açtığımız için haritada görünür oldu. Sis kalkıyor. Gayet güzel. Efektif. Evet, şimdi buradan aşağı inmek için zeplinimiz olmalı. Evet, var. Bununla birlikte şimdi yukarı çıkınca aklıma geldi. Aşağıda parlayan bir şey vardı. O da tanrılar var. Hindu tanrıları. Onları oyunun başında anlatıyor bize. Şu tanrı, şu tanrı diyor. Onları biriktirirsen iyi diyor ki bunu diyen ki Amita'ydı ismi zannediyorum. Bir de Sabal isminde bir karakter var arkadaşlar. Bu iki karakter zannediyorum bir tanesi kaplanları, bir tanesi filleri temsil ediyor. Bildiğim kadarıyla hikayenin ilerleyişi bu karakterlerin hangisine daha çok dinlediğimize bağlı.
It's Sabal. Good work on the tower, brother.
Bakın mesela Sabal şu an bize bağlandı.
We're broadcasting on its frequency and bringing the Truth to the people. When you have time, go see Longinus. He's a friend to the Golden Path, and he'll be grateful you helped us.
Longinus?
Weapons dealer and priest. A little crazy, but if you want guns, he's the man to see. I'll update your map.
Tamamdır. Evet, şimdi oyun bize daha tutorial kısmında sayılırız. Yani hikaye, yani şunu yap bunu yap gibi yönlendiriyor bizi. Ki daha sonra açık dünyayı göreceğiz. Oyunda istediğimiz gibi aslında ilerleyebiliriz. Lakin yeni şeyler açmak açısından görevlerle ilerlemek daha mantıklı. Ki oyunun tadı da biraz oradan geliyor. Hikaye kısmının pek iyi olduğunu duymadım. İsterseniz biraz da canlılara bakalım. Az önce hayvanları ele geçireceğiz, bir şeyler yapacağız dedik. Lan! Oo, ölüyordum valla. Hemen heal'ı bas. Klasik iyileşmek için. Amanın, ikinci defa yanlış bastım. Fazladan yaptı iğneyi. Bunları yapmak için şu yaprakları topluyoruz. Toplanabilir öğelerden biri de yapraklar. Klasik olarak hiç bilmeyenler için söyleyeyim. Evet arkadaşlar, size doğal hayatı da göstererek videomun sonuna geleyim. Zaten ilk bakış anlatabileceğim kadar anlatmaya çalıştım. Daha ayrıntılı bir şekilde diğer videolarda değinirim. Açık dünya oyununu çok iyi yansıtıyor Far Cry. Yani yaşayan bir çevre var. Genelde yeşillik arazi olduğu için hayvanlar daha ağırlıkta. Tabii şu an bunlar otobur hayvanlar. Bize pek saldırmıyor da etçil de çok fazla hayvan var. Onlardan uzak durmak lazım. Mesela olaylar, burada bir şey olmuş. Yaşayan bir dünya var. Yapay zeka pek iyi değil, onu söyleyebilirim. Ya genelde böyle görevler sırasında yapay, mesela ilk iki yaptığım görevde böyle sağa sola kayalara bakan tipler vardı. Şöyle taş atarak dikkatlerini çekebiliyoruz. Ayrıca taş demişken şöyle mesela şöyle şurayı şöyle bir yanma efektini göstereyim grafik olarak. Klasik Far Cry 3'te de bu vardı. Gayet de güzeldi. Şöyle bir etçil, saldırgan bir hayvana denk gelirsek onu da göstereyim size. Evet arkadaşlar, bir tane gergedan avlayıp videomuzu bitireyim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Oyun Delisi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bunu avlamak zorundayım. Çünkü bana lazım. Vallahi dokunsa öldürürdü herhalde. Normalde yanına yaklaşınca da saldırıyor olması lazım bunlar.
Far Cry 4'ün ilk bölümü bu şekildeydi. İlk bakış videomuz. Elimden geldiğince size anlatmaya çalıştım. Pagan Min göstereceğim size. Bir hikaye anlatmadan da olsa göstermeye çalışacağım. Çok garip bir karakter olmuş düşman ama Vaas'tan özenildi. Çok bariz belli. O konuda bir şey diyemem. Oyunda son olarak söylemediğim Wingsuit var. Rüzgarda süzülebiliyoruz. Az önce yaptığımızdan, yani o paraşüt gibi şeyi kullanmıyoruz, üçgen şeyi de onun yerine Wingsuit'le tamamen vücudumuzu kullanarak uçabiliyoruz. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Yarın farklı bir oyunda, farklı bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.